Murat babamla Gülten annem anneler günü olaraktan bahçemize hediye getirdiler. Bu zaten kendi annemden kendi babamın hediyesiydi. Bakın marullarıma, bunları da hafta sonuna doğru bahçeme dikerim artık. Bu kabaklarımdan arkadaşlar kavuna bahçede yer bulamadım. Bunlar ilk diktiğim soğanlar. İkinci diktiğim soğanlar da çıkıyor. İncirimize bakın. Bunlar sıra boyu zaten çilek var. Neydi bunların adı? Ekşi üzüm. Bakın büyüyorlar. Bunları şimdi yesen ham zaten de az daha büyüyünce çok ekşi oluyor. İnsanın ağzının içini buruyor. Ahududuma bakın, çiçeklendi. <laughs> Frenk üzümü sadece bu var. Şurada nane bitti bakın. Bu da kivi. Bu da kivi arkadaşlar. Ama kurudu mu kurumadı mı bilmiyorum ama bu bir tanecik bile olsun. Yeşil yaprak açmadı bu sene. Hı. Bu da namı değer tokat yaprağımız, yani niksar yaprağımız. Elmamızı da göstereyim. Ama fazla elma yok arkadaşlar. Geçen sene de vermedi. Ondan önceki sene ağaç tartmıyordu. O kadar elma vardı. Bakın. Şurada görüyor musunuz? Böyle var sadece tek tük. Ben 10 tane gördüm sadece bundan. 11 Mayıs Pazartesi günü mutlu haftalar, mutlu haftalar, mutlu haftalar. Umarım hepiniz de iyisinizdir. Bizi soracak olursanız çok şükür arkadaşlar biz de iyiyiz. Mahmut terasta ne yapıyor? Kolay gelsin ona da. Size göstereyim. Şurada Eren var. Masanın şu tarafında. Görüyorsanız şurada ders yapıyor. Ütümü yaptım. Çamaşır astım. Çamaşır katladım. Bakın. Şurada. Daha kaldırılması lazım. Şu anda saat 2. Bakın.
Şuraya dolap yapılıyor arkadaşlar. Cumartesi günü alışveriş yaptığımızda yapı marketinden tahtasını aldı. Ölçtü, biçti, ölçtü, ne ölçtü biçti. Tahtasını aldı. Şimdi ölçüyü biçiyor. Ve buraya bir kapaklı bir dolap gelecek. Ama kapağını buna benzetemedik. Bir şey bulamadık. Onu da ileride bulduğumuz zaman alacağız işte. Zannedersem o bir yapı marketinde vardı. Ama biraz bu dolabı yaparken eğri yapılmış. O yüzden Mahmut geliyor, kesiyor, biçiyor. Tam tutmuyor. Yan yan kurulmuş dolap. Ya da yer artık yan olduğu için biraz zorlanıyor onu yaparken. Sen arka tarafını kesmen lazım.
Şey, arka tarafı keseyim de. Şimdi şöyle deneyeyim. Aslında kesmek burası da şey. Ben şöyle bir santim daha keseyim. Yarım santim.
Hı. Biz bu dolabı işte buraya taşıdığımızda arkadaşlar Ikea'da yaptırdık. Ben de burayı komple kapalı olsun istiyordum ama Ikea'da da o konstrüksiyon yoktu. O zamandan beri Mahmut'a diyorum buraya bir kasnak yapak, bir dolap gibi bir şey yapalım falan. Şimdi nasip bu seneymiş, 2 sene sonra yani. Öyle yani, çok seviniyorum. Bitince umarım kullanışlı olur gerçekten inşallah. Evet, en azından buraya ekmek falan koyuyorum. Karışık gözüküyor. Çünkü tost makinesini falan hep bir dakika. <laughs> Karma karışık burası ama neyse, her şey toplanır. Yemekliğimi hazırladım bile. Fırına bugün patatesle tavuk süreceğim. Tost makinem dediğim gibi arkadaşlar şu dolapta, her defasında indir bindir indir bindir çıkar. Çocuklar da sıkılıyor artık ondan. Daha doğrusu ben de sıkılıyorum. O yüzden burada genellikle tostumuzu falan hep aslında burada hazırlıyoruz. Ondan sonra ekmeği alıyoruz. Karşıya tost makinesine götürüyoruz. Çünkü tost makinesi, namı değer tost makinemiz bu dolapta deyin. Ondan beri diyorum bütün ekmek bölümüm burada olsun. Yani tost makinem. Yanına da mesela tostu korsun veya da hala da tost ekmeği burada kalır. Ama bazen ne diyeyim size, aşırı derecede kalabalık oluyor. Ben de gına geldi artık bana. 2 sene sonra Mahmut çok şükür buraya bir dolap yapabiliyor. <laughs> İşi bugüne buldu. <laughs> Yağmur yağarken. Hava sence kaç derece?
Soğuk tabii.
Bayağı soğuk.
10 derece falan vardır.
Ama sanki daha soğukmuş gibi. Yani şöyle diyeyim arkadaşlar size, kalorifer yansa yanıyor gibi. Mayıs'a girdik. Mayıs'ın ortasındayız. Hava bir ısınamadı gitti. Bir ısınıyor, 2 gün ısınıyor, 4 gün böyle.
Yemeği koymaya başlıyorum arkadaşlar. Patateslerimi doğradım. Tepsime aldım. Zeytinyağı, köri, muskat, tuz ve toz biberle güzelce baharatladım. Bunları bir 10-15 dakika fırına vereceğim. Ondan sonra üzerine tavuk ve sebze vereceğim daha. Közlenmiş biberlerimi de koyduydum içeri arkadaşlar. Şimdi pişmeden 10-15 dakika öncesinde mantarlarından böyle şeri domatesleri de üzerine koyuyorum. Şöyle elimle de dağıtayım. Bir 15 dakika sonra yemeğimiz hazır.
Da da da. Da da da. Da da da. Da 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 da.
Cacığımız hazır, salatamız hazır. Bunun sosunu dökmem lazım. Yağ, limon, tuz, karabiber ekerim. Bir de sumak korum içine. Burada da yemeğimi fırından çıkarttım. Bir de salçalı makarnamız var. Son tabağı, ay diyemedim de son tabağı da ben içeriye götürüyorum arkadaşlar. Afiyet olsun bize.
Ich muss gucken.
Mutfağı bile daha toparlayamadım arkadaşlar. Mahmut kasnağı bitirdi. O boş ölü yer yani değerlendirilmiş gibi oldu. Ellerine sağlık dilerim Mahmut Beyciğim. Buna sadece şimdi böyle bir kapak yapacak. Yarın gidebilirse OB'ye gidecek. Buna benzer böyle parlak, Hochglanz parlak böyle tahtalar falan oluyor. Onu yapmaya çalışacak. İşte bu göz önündeki eşyalarımızı kaldıracağız. Ondan sonra Ya.
Makineyi bunun içinde mi yapacaksın? Damfından şey olmaz mı?
O yüzden sana araya açık bıraktırdım ya. Şeyi kahve yaparken kapağı açık bırakırız. Bakın.
Bir seneden beri diyor anne.
Neyse, sağlık olsun. Şimdi ne yapıyorum burada? Çocukların yarınki ders planını çıktıdan çıkarıyorum ki yarın sabaha iş kalmasın. Öğretmen göndermiş. Çünkü bazen sabahlara sıkışıyorum. İkisinin dersi bir karışıyor birbirine. İyi yaptılar çünkü geçen hafta öğretmenden rica etmiştim eğer müsait olursa akşamdan gönderme imkanı var mı diyeyim. Çünkü öyle yapmak istemiyordu normalde öğretmen. Çünkü çoğu çocuklar akşamdan başlıyorlarmış. Ertesi güne boş kalsınlar diye. Öyle yani o zaman da çok yanlışlık olmuş. Çoğu çocuk dersini e-mail üzerine öğretmene yanlış göndermiş. Öğretmen de o yüzden yapmayacaktı.
Ama ben rica edince bize gönderdi. Ben bu saatlerde mahsusdan çıktıdan çıkarıyorum ki çocuklar ellerine geçirip de hani onlar da yapabilir. Allah müzikleri bari geride kalsaydı. Müzik dersini bile yapıyorlar inanabiliyor musun oğlum? Nota. Neyse. Ben size mutfağı göstermedim ya. Mahmut onları neredeyse neyse neredeyse niyeyse lafa bak kadın hizaya gel. Topladı işte orayı. Çok güzel oldu, toplandı ama mutfakta sanki böyle fazlalık var ya da eksik mi var diyeyim. Bilmiyorum yani, bir gözüme tam böyle diyemiyorum yani daha. Neyse ben bunlara devam çıkarayım. Bakın. Kasnak yapıldı, yapıldı, yapıldı. Benim hayal ettiğim gibi değil aslında arkadaşlar. Hani gerçekler ne deniliyor? Hayaller ve gerçekler. Aslında benim hayal ettiğimde kahve makinesi planda yoktu. Kahve makinesi orada durur diyordum. Ama böyle de boş olunca silmesi daha kolay. Bilmem fazla böyle. Bununla evet bu tür kahve makinesini planlıyordum. Bunu da planlıyordum. Tost makinesi aslında buraya sığacaktı. Ama maalesef sığmadı. Şimdi bir şeyimiz var bizim, daha bir problemimiz var. Çünkü bu duvara daha ters tahta mı ne deniliyor? Bu daha beton duvar arkadaşlar. Hani böyle fayans falan yapıyorlar ya, bize böyle fayans değil de tahta gibi bir şey yaptırmak istiyoruz. Ya da ben aslında ayna istiyordum da o biraz çok masraflı. Aynalı bulacağım. O yüzden ondan fiyat açısından gerçekten çok vazgeçtim. Onu yaptırana tek yeni bir mutfak alabiliyorsun. Gerçekten. Bir de buranın tahtası yapılacak. Aynı şu dolap gibi ki alttaki şu vidalar gözükmesin diye. Görüyorsunuz değil mi? Şu vidalar. O zaman bu dolap, yani Mahmut'un şimdi yaptığı kasnak hem buradan kısalacak <laughs> hem de buradan kısalacak. Yani o zaman benim kocişe bir iş daha çıkıyor. Ama dedi zevkle dedi yaparım dedi. En azından dedi bu kasnağı dedi aradan dedi çıkarmış oldu. Şimdi yapabilirse yarın çünkü işe gidecek yine. Belki de sonra da yapar. Şuraya o hani böyle dolap kapağı oluyor ya biliyorsunuz. Menşete mi? Onun delikleri açılacak.
Öyle yani. İşler ve güçler bitmiyor. Ama sağlıklı kalalım. Zihnimiz daima temiz ve iyi fikirli kalsın. Hiç kimseye kötülük düşünmeyelim. No no. Herkese iyi davranalım. Herkesi sevelim. Çünkü kötülükten hiçbir şey çıkmıyor. Bir de şunları göstereyim size. Benim sanatlarım bunlar. Bir tane de burada. Umarım okuyorsunuz. Bu sabret. Bu da şükür. Ağzımdan hiçbir zaman eksik olmayan ve sabret. Buraya da bu boş çerçeveme de huzur gelecek. Evimden hiçbir zaman huzurum eksik olmasın diyeyim. Duamız zaten içimizde. Hepsi de içinde de yetiştirebilirsem onu da yapacağım da işte çocuklar yattı. Sessiz olmam lazım. Sus anne artık. Çocukların derslerini de çıkarttım. Tamam. Şimdi huzurla uyuyabiliriz. Bir de arkadaşlar bornozları görmeyin, onları yıkadım bu sabah. Kapılara astım. Sabah da kapıların arkasına asarım tekrardan. Bakın daha bu hobi odamda demiştim ya size vlogu çekerken. Sıkıyor canımı böyle. Sıkıyor da ama Ikea'lar falan açıldı ama biz yine şöyle bir iki ay daha beklemek istiyoruz Ikea'ya gitmek için. Bu Ikea'lar kapanmadan öncesine gidecektik. Plan yapmıştık. Şöyle gideriz diye. Tam plan yaptığımız hafta sonu Ikea kapandı işte. Kimse bilmiyordu korona bu kadar tehlikeli olduğunu. Daha doğrusu hiçbirimiz bu kadar tehlikeli olacağını düşünemiyorduk. Yalanımız yok. Şimdi bir iki ay daha gözümü kaşıyor, gözümü. Çok böyle dağınık gözüküyor her taraf. Öyle işte. Benim dolabım çünkü odamdaki dolap da böyle aynı. Işık. Meleğin ışığı vurdu bana diyormuşum. Hadi arkadaşlarım iyi geceler. Allah rahatlık versin. Bizi aklınızın bir köşesinde tutun ve çıkarmayın. Arkadaşlarınızdan çıkın çıkın gelin. Bizim kanalımızda kalın. Değişik bir şeyler belki görebilirsiniz. Biz sizden öğrenelim. Siz bizden öğrenin. Hayat öğrenerekten paylaşaraktan daima güzeldir. Öyle diyorum, öyle düşünüyorum. Sevgiyle, saygıyla, aşk ve huzurla kalın. Tabii ki de şansla da kalın. Aşağılara güzel güzel yorum yazmaya, like'lar bırakmaya, kalpler bırakmaya, bize arkadaş yerine abone olmaya unutmazsanız çok seviniriz. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Ha, bir de zili açın. Bu sefer Eren hatırlatmadan ben hatırladım. <laughs> Ve de arkadaş bize abone olmadan izleyen arkadaşlarıma sesleniyorum. Bize arkadaş olmayı unutmayın, oldu mu? Zillerinizi de açın, tekrardan tekrarlıyorum kendimi. Ama bizim için önemli. Hoşça kalın.